Evet, merhabalar. Biz şimdi Lila ile yeni bir güncelleme videosu yapmaya karar verdik. Fransa'dan annemin evindeyiz. Önce kız kardeşimin evinde biraz kalıyordum. Yani gidip geliyordum ama şimdi annemin evindeyiz. Güneş battı, akşam <laughs> olmaya başladı. Işığımız çok iyi değil ama böyle yine sizi arada bir güncellemek istiyorum. Bakayım ne kadar oldu. Hemen hemen iki hafta oldu. 2 haftadan beri Fransa'dayım. Ayın 6'sından beri buradaydım. Ev bakıyorum her gün, bütün gün aslında. Ama şöyle Fransa'da hani ev bakmak için kurallarda bir daha şey. Bazı sitelerden bakıyorum. İşte bazıları ya çok uzak oluyor ya işte bizim için uygun olmuyor. Ya böyle bir sürü bir sürü bir şey. Şimdilik daha <laughs> bir şey bulamadım tatlı ay çiçekleri. <laughs> Evet. Daha bulamadık ama vazgeçmiyoruz. Denemeye devam. Aynı anda da şöyle düşünüyorum. Yani ben elimden gelen her şeyi buradayken yapacağım. Eğer hiçbir kapı açılmıyorsa da o zaman kabul etmek zorundayım. Kabul edeceğim. Zaten site dünden razı. Yani ben de <laughs> çok, kız ne yapıyorsun? Ben de çok kalmak istiyorum. Tabii ki Türkiye'yi çok seviyorum. Fransa'yı da çok seviyorum. Burada büyüdüm ama ikisi ayrı. Tamamen iki ayrı enerji. Onun için bakalım. <laughs> Hanımefendi, sen de bir şeyler söyle bakayım. Bakalım eğer gerçekten işte kendime bir hafta daha verdim. Yani çok uzun süre değil doğru. Ama siteyi de... Kız bir dakika bak video yapıyoruz. Video yapıyoruz bak video. Merhaba de sen de tatlı ay çiçeklerine. Merhaba diyecek misin? Bir de göster bakayım nasıl dans ediyorsun. Hadi gösterelim mi nasıl? Lila'yı tanıyorsunuz hepiniz. Minik ay çiçeğimizi. Hadi gel. Bak şimdi bu videoyu kesemem. Bitireyim konuşmayı. Sonra beraber ne yapacağız?
Spor.
Ne yapacağız?
Spor.
Ha, spor. Spor ya da yoga yaparız. Böyle karar vermiştik. Beni bekliyor. Ama çok ses çıkarmaman lazım. İlk önce ben bir konuşayım. Sonra yapalım, tamam mı? Ama şöyle konuşmak, paylaşmak istediğin bir şey varsa gelip söyleyebilirsin. Tatlı ay çiçeklerine. Tamam mı? <laughs> Tamam. Anlaştık. Yani böyle tabii ki bazı günler oldu, böyle ümitsiz hissettim, moralim bozuldu, çıkmıyor dedim. Çünkü genelde şimdiye kadar Fransa'da ya da başka bir yerde ev bulduğumda, yani belki ben öyle çok daha çabuk buluyordum. Ama gerçekten hani bizim yaptığımız planlar başka, bir de Tanrı'nın büyük planları başka. Bazen aynı şekilde olmuyor, beklediğimiz gibi olmuyor. Kabul etmek de çok önemli. Kabul edip Yani şöyle kabul etmeye karar verdim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bir dakika canım ama. Bir dakika. O zaman git içeride şey yap, sonra gel.
Tamam.
Tamam mı tatlışkom? Kusura bakmayın. <laughs> Tatlı minik ay çiçeğim, o da tabii ki haklı olarak oyun oynamak istiyor. Yani şey diyorum, kabul edip, hem kabul edip hem de elimden gelen her şeyi yapacağım. Sonra da artık elimde olan seçenekleri değerlendireceğim. Ama zaten benim için iki seçenek de çok güzel. Sizleri çok seviyorum, Türkiye'yi çok seviyorum. Eğer Türkiye'de kalmamız gerekiyorsa, burada hiç bulamıyorsam demek ki gerçekten orada kalmamız gerekiyor ve orada güzel şeyler yaparız, değil mi Türkiye'de?
Evet.
Burada ev bulursak da burada güzel şeyler yaparız ama hiçbir zaman Türkiye'yi bırakmayız. Her zaman gidip geliriz.
Evet.
Ya da direkt orada kalacağız.
Evet.
<laughs> Yani çok tatlı ay çiçekleri. Ha, çok teşekkür etmek istiyorum. Hepiniz çok güzel mesajlar bıraktınız, çok güzel fikirler verdiniz. Hepsine cevap veremesem de hepsini değerlendirdik. Hatta söylediğiniz yerlere de bakmaya başladık. Sonra çok tatlı ay çiçekleri bize küçük tekliflerde de bulundu. Onları da kesinlikle değerlendireceğiz. Bir tane çok tatlı ay çiçeğimiz. Çok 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 güzel bir ruh. Çok güzel bir insan. Bize kendi kiraya vereceği bir evi de teklif etti. İzmir'in yakınlarında. O da bizim için çok, eğer olmazsa belki orayı da değerlendirebiliriz. Öyle bir şeyimiz de var. Daha tabii bir şeyler net olmadan böyle sizlerle netleştikçe tabii ki paylaşacağım. Onun dışında annemle çok güzel zaman geçiriyorum. Yeğenlerimle, kız kardeşimle, annemle. Burası annemin evi, annemin alanı her zaman bana böyle meditasyon merkezi gibi geliyor. Sabahları meditasyon yapıyoruz. İşte güzel beraber yemekler yiyoruz. Annemle zaman geçiriyorum. Onun için çok mutluyum. Kız kardeşim biraz daha uzakta, bir saat arabayla. Bir saatten bile az galiba. İşte onunla da bir ona gidiyorum, bir buraya geliyorum. Çok fazla açıkçası sizin için böyle vloglar çekmek istedim. Çok fazla gezmeye fırsatımız olmadı. Çünkü daha çok işte ev arama, hep öyle şeylerle uğraştık. Belki vakit bulursak belki biraz gezerim, belki bir şeyler de çekerim sizin için. Ama öyle, umarım sizin için her şey çok güzel gidiyordur. Başka neler paylaşabilirim? Yani aslında bunu da hayatımla ilgili, bunu da hani ben bu mesajı alıyorum. Hani şu an her şey belirsiz, önümü göremiyorum. İşte özellikle köpeklerimiz, kedilerimiz var, çocuk Sita var. Prem burada, Prem'i de daha göremedim.
Prem oğlum. Belirsiz ama böyle kendime bunu da diyorum. Hayatta bazen zaten her şey böyle belirli bile olsa aslında hiçbir zaman yarın ne olacağını bilmiyoruz. Onun için böyle belirsizlikler de geldiğinde kendime hep bunu, yani bu dersi almam gerektiğini hissediyorum. Gerçekten belirsizliklerin içinde huzuru bulmak, güveni bulmak, hayata daha da güvenmek, Tanrı'ya güvenmek, yani ümitsizliğe arada bir düşmüş olsam da ümitsizliğe düşmemek ve yine de o neşede, o anda kalmayı öğrenmek, neşede kalmak, sevinçte kalmak, teşekkürde kalmak, şükürde kalmak. Bunlar bence önemli dersler. Böyle zamanlarda bunları yapabilirsek o zaman gerçekten bence o içeriden de bizi büyütmüş oluyor, bize güzel şeyler getirmiş oluyor. Çünkü her şey güzelken, her şey belirliyken, her şey hayatımızda daha bereketli ve daha netken bunu yapabilmek daha kolay. İşte bunları kendime hatırlatıyorum. Belki size de yardımcı olur. Demin de Prem'den bahsettim. Oğlum da burada okula gidiyor Montpellier'de. Onu da çok göremedim çünkü sabahtan akşama kadar okulu çok yoğun. Hafta sonu da kendi küçük bir iş bulmuş, işte çalışıyor böyle pazarda. Yarım gün, diğer yarım günde derslerini hazırlıyor ama belki her şey iyi giderse, böyle ayarlayabilirse bu pazar günü bir araya geleceğiz. Onu da çok çok özledim. Yani Fransa'ya taşınma istememizin bir nedeni, en büyük nedeni de Prem'e yakın olmaktı. Bakalım. <laughs> Böyle şimdilik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgilerimi yolluyorum. Sarılıyoruz size. Bu minik prensesi sen de sevgilerini yolla. <laughs> Wow, baya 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 öpücükler geldi size.